İşler iyi taksim edilir, arkadaşlar kendilerini hizmete verir, Allah'ın dinine yardım ederlerse Allah onları çürütmez ve korur. Fakat burada tehdit amiz değil. Söze güç kazandırma mülahazasıyla da konuşmuyorum. Bu işi tatmış, görmüş insanlar, ister ülfetle, ister ünsiyetle bu hizmetten dünyaya temayül ederek ellerini gevşetirlerse, maaş bir tehlike olarak karşılarına çıkarsa bunların, makam karşılarına çıkarsa, korku karşılarına çıkarsa, tenperverlik karşılarına çıkarsa, rahat duygusu tutkusu karşılarına çıkarsa, şu anda bu işe inanarak hizmet veriyorlarsa, Rabbim şahittir evvela, onun şehadetini bir kere daha hatırlatacağım size. Size vallahi, billahi, tallahi ile teminat veriyorum ki, dünyada bile gülmezsiniz, perişan ve derbeder olursunuz. Ben yirmi dört saat içinde hayalime böyle sadece vurup geçen bu kabil mülahazaların tokatını cinayet işlemiş bir insan gibi yiyorum. Cinayet işlemiş aklımdan geçiyor ki azıcık bir mağaraya çekilsem de bol bol Rabbime ibadet etsem. Adeta suratıma sen hainsin diye tokatlar yiyorum. Nasıl çekilirsin mağaraya? Ve tedip görüyorum. Bu hizmeti imaniye ve Kur'aniye'deki aşkı, şevki bırakan insanlar, dünyayı talep eden insanlar dünyayı yakalayamayacaklardır. Dünya çok mekkar ve gaddardır. Allah'ın ona karşı yaptığı tembihe göre seni takip edenlerden öyle bir kaç ki yakalayamasınlar. Ama senden kaçanları da öyle bir kovala ki sürekli elinden kurtulamasınlar.